Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, bugün sizlerle birlikte her zamanki gibi Binomo'dayız. Fakat bugün daha değişik bir şey yapacağız. Bugün e, bu gördüğünüz üç yüz yetmiş bin T L bakiyeyi riske atacağız arkadaşlar. Komple tamamen bir riske atacağız. Ee, peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki bizim yeni göstergemiz olan agresif algo göstergesi, e, risk ayarıyla beya-, beraber geliyor. Ve siz istediğiniz gibi risk ayarını yapabiliyorsunuz. Bu nasıl oluyor? Arkadaşlar ayarlar bölümüne gelin indikatörün. Burada bakın üç tane stratejimiz var. Biz birinci stratejiyi kullanıyoruz ve risk ayarı şu an yüzde otuzdaymış. Ama biz yüzde otuz kullanmıyoruz. Biz yüzde elli kullanıyoruz. Normal işlem günlerimizde ki böyle daha başarılı sinyaller gelmekte. Ee, şimdi şöyle arkadaşlar hemen ben şunları söyleyeyim. Ee, indikatör sahip olmak istiyorsanız sadece linkimizden kayıt olup yatırdığın, e, kayıt olduğunuz hesaba elli dolar yatırım yapmanız yeterli oluyor arkadaşlar bu gösterge için. Hani altı yedi bin T L'lik bir fiyatı mevcut kendisinin ama, e, düşündük ki kimse alamayacak. Yani alan alır da tabii ki herkesin, e, şey bütçesinin yetmesi için ve ayrıyeten sizin elinizdeki bakiyenin, e, bir şey satın almakla değil de bakiye olarak yani kasa olarak kullanmanız için yani elli dolar yatırdığınız zaman bir ücret öde-, ödemenize gerek olmadan elli dolar hem kasanız olacak hem de göstergeye sahip olabileceksiniz. üç nokta beş göstergesine nasıl sahip olabilirsiniz arkadaşlar? Onu Telegram'dan, e, arkadaşlar şey alabilirsiniz, bilgi alabilirsiniz. Bakın burada Fatih Q R yazıyor. Buna bastığınız anda Fatih Hocam'la iletişime geçebilirsiniz. İstediğiniz saatte yazabilirsiniz kendisine. Müsait oldukça size yardımcı olur. Kesinlikle gelmeyi unutmayın. Link açıklamada. Şimdi bu risk oranımızı arkadaşlar en yüksek seviyeye çıkaracağız şimdi. Maksimum seviyede. Ve kendimize güzel bir parite seçeceğiz. Peki bunu nasıl yapalım? Şöyle paritelerin birkaç tanesine bakalım. Paritelere bir gözden geçirelim pariteleri. Şöyle bakıyorum. Arkadaşlar dört veya beş işlemde, e, bugünü kapatacağım. Haberiniz olsun. Hani belli bir hedefim yok, sadece risk alacağız. Size bir sözüm vardı, bu videonun sözü. Ha, bu videoyu beğendiyseniz eğer böyle videolar çekmemi istiyorsanız bakayım riske attım. E, beğenirsiniz büyük ihtimalle de. E, videoyu beğenmeyi unutmayın. E, bir sonraki video bu videoya elli be-, beğeni gelmeden gelmeyecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. E, beğendiyseniz de yorumda ile-, e, iletin bize. Hem de beğeni atmayı unutmayın. Şimdi yani bilmiyorum hangisini şey yapsak da kullansak da. Euro Meksika'dan gözüme güzel geldi. Şu an yüzde yüz arkadaşlar, olabilecek en yüksek ayarda sanırım. Aa değilmiş, pardon.
Diğer partiyi aldık, doğru. Şöyle baktığımız zaman bu arada hani böyleyken bile başarı oranı yüzde doksan altı arkadaşlar. Verdiği işlemlerin yüzde doksan altısı max beşinci işlemde kapatmış, öyle düşünün. Bunlara çok girmenize gerek yok, düşünmenize gerek yok. Siz tane kullanmaya başlayın gösterge, eğitim videosu vesaire mevcut olacak kendisinin. Oradan detaylı bir şekilde öğrenebilir. Ayrıca de Fatih, Fatih Hocama sorabilirsiniz arkadaşlar bunları. Şimdi bence ya biz her zamanki gibi Euro Meksika'mızı açalım. Euro Meksika. Bunu yüzü alalım ve işlemlerimize başlayalım arkadaşlar. Euro Meksika ile e, Euro Mex, e, pardon Euro U S D ile Euro Meksika arasında e, git gel yapacağız. Yani iki parti arasında mesela Euro U S D'de işlem gelmedi diyelim. E, gidip Euro Meksika'da işlem açacağız. Ama düşükten başlayacağım tabii ki de. E, kendimizi hiç riske atmayalım. Bugün piyasa açık. Bugün pazartesi. Daha haftanın ilk günü. Ve güzel bir e, kar ile devam ediyoruz bu arada. Karını da şöyle göstereyim. Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Hani bu videoyu sadece ben YouTube'a video atmak için e, atmıyorum. Hani YouTube'la alakalı hiçbir şeyim yok benim. Hani YouTube'dan gelen para kaç kuruş olabilir bilmiyorum ama e, yani ben bunu YouTube için atmıyorum. Bunu sizin için atıyorum. Siz de bu videoyu sonuna kadar izleyin ki hem bir şeyler öğrenin hem de biraz ufkunuz açılsın arkadaşlar. Belki hani nasıl söyleyeyim, e, bir şeyi gördükçe, bir şeyi görürsen sen o olur. Bu bakiyeyi gördüğün zaman bile bu bakiyenin gerçekleşme ihtimali olur ve ayrıca de e, belki bu bakiyede çıkmak için hırs yaparsın. Yapan arkadaşlarımız da var. E, şimdi şöyle arkadaşlar, hırsın iki türlüsü vardır. Bir, e, böyle hani görürsün, lan dersin ben ne yapacağım? Akıllı bir şekilde ilerlersin. Yani bir de iki taraflısı var. İkinci tarafı var. E, bu işlem geldi bu arada. Bir de hırsın ikinci tarafı var arkadaşlar. O da hani nasıl söyleyeyim? Ee, bir işlem gelir. Tamam mı? Bu işlem geliyor dersin, varsayırsın. Gelmedi mi? Bir sonraki işleme aynı şekilde devam edersin. Altıncı işleme devam edersin. yediye, sekize, dokuza, ona bu şekilde gider. Tabii bu stratejine göre değişir. Şimdi bizimkini kullanıyorsan hani en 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 kötü yüzde beşlik başarısızlık oranına denk geldiğini varsayıyorum. Bu çok düşük bir oran. Yani en iyi gösterge, en iyi strateji şu an bizde olmasına rağmen buna geldiğini varsayıyorum. sekiz işleme veya yedinci işleme denk geldin diyelim. Yani zor. Bu şekilde hırs yapmaya hiç gerek yok arkadaşlar. Stratejimizi kullanın. Bakın biz sürekli güncelliyoruz. Sizin hiçbir strateji bir şey bulmanıza gerek yok. Siz kullanın. Biz kullanıyoruz. Biz yapıyoruz zaten. Biz kendimizi her zaman geliştirmekteyiz. Siz bizi takip edin yeterli. Şimdi birinci işlemimiz geldi. Doğru muyum? Doğruyum. Şimdi bir işlemimiz daha gelsin. Ve Euro Meksika'ya da bakalım biz aynı zamanda.
Böyle yüz yapacağım bu ayarı. Bu arada bunu siz de yapabilirsiniz ama şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, yani risk uyarımı vereyim. Arkadaşlar aşırı fazla risk içermektedir şu an yaptığım şey. Hani size her ne kadar doğru gözükse de çok yanlış. yüzde ellide yapsana. Ne işin var? yüzde yüzde. Şimdi yüzde yüze gelirsen arkadaşlar şöyle. Ee, tamam başarı oranı gene aynı yüzde doksan yedi, yüzde doksan altı başarı oranı veriyor. Ama daha fazla işlem olduğu için yani bin işlemde yirmi tanesi loss geliyorsa, yani şu an göstergemiz bin tane sinyal atıyorsa ve bu bin sinyalin yirmi tanesi doğru geliyorsa yüzde yüzdeyken dört bin sinyal atıyor ve yüz tanesi yani seksen tanesi şey geliyor arkadaşlar. E, yanlış geliyor. Yani bu seksene takılma ihtimaliniz daha yüksek. Onun için hiç gerek yok. ellide ilerleyin. Zaten şansınız yaver giderse, daha doğrusu hani piyasa iyi olursa zaten batma ihtimaliniz yok. Ama sadece piyasanın iyi olduğu zamanı bekleyin. Peki piyasa nasıl iyi olur? Arkadaşlar şu zigzaglar var ya. Bakın şu piyasa kötüdür. Şunu görüyorsanız eğer bir on beş yirmi dakika içerisinde o piyasadan çıkmanız gerekir. Ama şöyle bakın zigzag. Görüyor musunuz? Biz buyuz. Bu piyasa olduğu sürece biz para kaybetmeyiz. Bakın görüyor musunuz? Benim niye bu piyasayı seçtiğimi anlamamız, anlamanız gerekiyor. Sürekli bir zigzag içerisinde. Ama şurayı seçseydim bakın görüyor musunuz? Sürekli bir düşüş, sürekli bir yükseliş. Bakın şuralara. Çok kötü. Oralar çok kötü. Bu işlemimiz de geldi. Euro Meksika'ya tekrar bakacağım. Euro Meksika da kötü bu arada ama bizim ana paritemiz olduğu için ben öyle seçtim. Ha şunu da söyleyeyim. Ee, bir nevi bir zigzag var onda da. Hani küçük de olsa küçük zigzaglar. Gördüğünüz gibi yükseliyor düşüyor. Sonra tekrardan bir yükseliyor. Bir düşüş sonra devam. E, yatay trend. E, analizler için söylüyorum. Ha bugün biri yazdı ama analiz yapan bir arkadaşımız. Ben size tebrik ederim. Para kazandığını iddia ediyor. Ee, yani işte bizim kazancımıza inanmamış. Kendisine videolarını vesaire attık. Hani ağzının payını verdik kendisine. Şimdi iki bin altı yüz seksen bir dolar karımız var. Ya bunları videoda yapıyoruz zaten. Onun için hani e, bir yalan, bir dolan vesaire yok. Zaten farkındaysanız videonun kesilen yerleri hep konuşmadığım yerler veya işlem almadığım yerler. Zaten işlem aldığım yeri kesiyorsam bilin ki bir şey vardır orada. Hiçbir zaman ben işlem aldığım yeri kesmedim. Ha, böyle konuşamadığım yerler olur veya ne bileyim Fatih bir anda odaya girer. O zaman olabilir, evet, ofisteyiz sonuçta. Ee, ses mes olur. Orada kesilebilir ama hani belli bir yerden mesela şu an işlem alıyorum. Kaçıncı saniyedeyim diyelim. Şu an onuncu saniyedeyim. on saniye kalmış son. Eğer bu işlem kapandıktan sonra ben devam ediyorsam bu videoya demek ki bir sıkıntı var.
Yani çok düşük bir ihtimal arkadaşlar o şey olması, böyle ses mes ondan kesmemiz. Yani onda başka bir sıkıntı vardır. Yani onun için diğer e, izlediğiniz kişilerin de videolarına dikkat edin bu konularda. E, çok şey yapabiliyorlar yani, ben size söyleyeyim, uyarayım. E, kimse babanızın oğlu değil. Kimse size beleşten para kazandırmaz. Bunu söyleyeyim. Ve şunu söylemeliyim ki bakın siz benden çok fazla istiyorsunuz. Hocam teknik analiz çıkarın, sizin stratejilerinize güveniyoruz falan, çok iyi yapıyorsunuz vesaire. Ee, arkadaşlar birincisi şöyle söyleyeyim. Ben analizci değilim. Ben teknik analize beş dakikamı daha ayıramam. Zaten çok uzun süren bir strateji, bir taktik, yani ne derseniz artık. Çok uzun sürüyor. En az dört saat. Ben bunu yapamam arkadaşlar. Ben bu kadar zaman ayırırsam benim dört saatim demek sanki, yani şöyle söyleyeyim, ben uyuyamayan bir insanım. Uyumuyorum da zaten. E, dört saat demek benim ömrümden ömür almak demek. Yani benden kimse dört saatimi alamaz. Yani dört saatte ben teknik analize verirsem açıkçası aynı parayı kazanacağım sonuçta. Hatta daha da riske gideceğim. Çünkü şöyle arkadaşlar, e, borsanın bir kendi parası yok. Borsada iki taraf var. Kazanan ve kaybeden taraf. Yani şöyle düşünün. Sen bugün bin T L kaybettiysen ben birazdan bu gelen sinyal ile senin bin T L'ni kendi cebime alacağım. Anlatabildim mi? Hani borsa bu. Borsanın kendi parası yok. Borsa bir havuz. Kaybeden kazananın parasını öder. Biz ne yapacağız? Biz ne yapıyoruz şu an hatta? Bu üç yüz kırk beş bin T L, hatta şöyle söyleyeyim. Bugün ne kadar çekim yaptık? Maksimum tutar olması gerekiyor. yirmi bir, yirmi bir, kırk iki, yirmi bir daha arkadaşlar kırk üç, altmış üç dolar. T L pardon. Keşke dolar olsa. altmış üç T L yani altmış üç bin lira para çekmişiz. Bu ne demek? Yani kaybeden birinin şu an parası bende. Cebime girdi. İşte siz nasıl geçeceksiniz arkadaşlar bu şeyi, kazanan tarafı? Şimdi şöyle ki teknik analizle ilerliyorsanız kusura bakmayın arkadaşlar, öyle bir şey olmayacak. Evet bakın şimdi o bin T L kaybeden arkadaşın parasını ben alacağım. Ee, arkadaşlar borsa sizin paranızı çalmaya çalışır. Almaya çalışır. Bak yalan söylemiyorum hiçbir zaman. Benim ekmek teknem bu. Bu, bu benim mesleğim bir nevi. Şu an ben Binomo'dan para kazanıyorum. Bu benim mesleğim. Ben trader'ım. Ama size şunu söylemeliyim ki borsa sizin paranızı almak için çalışır. Borsada bir algoritma vardır. Bu algoritma teknik analiz yapanların üzerinde kuruludur. Anlatabiliyor muyum? Biz Investor Kulübü kurduğumuzdan belli.
Her zaman dediğimiz bir şey var. Algoritmaya karşı algoritma kullanıyoruz. Yani hani ateşi söndürmek için ateş kullanılır mesela. Veya e, ateşe ateşle karşılık verilir. Biz de algoritmaya algoritmayla karşılık verdiğimiz için e, denk düşüyoruz. Para kazanabiliyoruz. İhtimalimiz yüksek oluyor. Ama teknik analizde e, nasıl diyeyim? Algoritma sizin analiz yaptığınızı bildiği için ve e, nerede ne, ne analiz yapacağınızı bildiği için arkadaşlar tam tersi yönde ilerler. Veya yaparsın, girersin işleme ve tak bir anda geri atar seni. Yani anlatabiliyor muyum bilmiyorum ama e, umarım bazı şeyleri anlamışsınızdır. Yani, yani daha fazla anlatmayayım bence. Gereği yok. Şimdi iki bin yedi yüz altmış bir dolar oldu karımız. Kaç işlem oldu? üç işlem falan oldu. Güzel. E, bu arada şu an bayağı riskli bir şekilde gidiyoruz. Onu da söyleyeyim. E, sinyalimiz gelsin. Şimdi bir sinyal bekliyorum ben. Aha. Evet, şimdi bir kişinin daha parasını alacağım. Hani böyle demek kötü geliyor. Harbiden moralim bozdu şu an. Hani modum düştü ama e, arkadaşlar öyle, kusura bakmayın. Hani öyle düşünmeniz gerekiyor. Ya çünkü aslında moralin de bozulmaması gerek ama hani adam teknik analiz yapıyor. Zaten ka-, kaybetmeye mahkum ki. Ha, peki şey diyebilirsiniz hocam, ya bu teknik analiz ne işe yarıyor peki? Yani niye çıkmış peki? Niye insanlar çok konuşuyor? Ee, arkadaşlar şimdi şöyle, ben bana göre, bak bana göre şahsi konuşuyorum, şahsıma. Bana göre teknik analiz, e, sizlere eğitim satmak için çıkarılmış bir, e, yani bir şeydir. Yani teknik analiz size eğitim satmak için olan bir şey arkadaşlar. Hani öyle söyleyeyim. Yani bu şekilde. Ben daha fazla ilerlemeyeyim ama şeye. Yani daha fazla konuşmayayım. Çünkü gereği yok. Yani çünkü sizin de kafanızı boşa şişirmek istemiyorum. Ya peki, e, yani bazılarınız tabii şey, bazı şeyleri öğ-, öğrenecek ama olsun. Konuşmayalım fazla bu işleri. Şimdi sekiz bin T L'lik işlem aldık. Bu ikinci işlemimiz. Bu işlem gelirse, e, yaklaşık bir yedi bin T L falan bir kar edeceğiz. Gelmez ise eğer sekiz sekiz on altı, hadi bir dört daha ekleyelim, yirmi bin liralık bir işleme gireceğiz. Piyasa voliteli. Euro Meksika'dayız. Piyasa biraz voliteli. Normal. E, farklı bir veri merkezinden alıyor. Gecikme falan olabiliyor. O yüzden o ping'den dolayı bir böyle hızlı yükseliş vesaire tabii olabiliyor. Şimdi yirmi saniye var. E, işlem kapansın bakalım. İşlem kapandıktan sonra, e, duruma göre ilerleyeceğiz. Şimdi bu işlem gelmezse devam. Gelirse e, belki bir sonraki işlemi de açabiliriz.
Belli olmaz ama kesinlikle bunu söyleyeyim. Evet, bu işlemimiz geldi. Şimdi bir sonraki işlem yükseldi mesela farkındaysanız. Ama bizim işlemimiz geldi mi? Geldi. O yüzden biz kârdayız. Sıkıntı yok. Bakın burada da sinyal gelmiş ama girmedik. Neden? Çünkü Euro Meksika'da işleme giriyorduk. Ee, alacağımız karı aldık bence. Yeterli yani, öyle düşünüyorum ben. Ee, iki bin sekiz yüz doksan, e, ne diyorum ben? iki bin sekiz yüz elli dokuz dolar arkadaşlar. Ee, ne yaptık? Yani işte birkaç on yirmi dakikada yaklaşık bir, e, üç yüz elli dolar bir kar yaptık. Yani işte on bin lira falan kar yaptık. Bence güzel. Yani yüzde yüz risk ve, e, bayağı şeye göre, volatil bir piyasaya göre iyi ilerledik. Ee, dediğim gibi hani indikatöre ulaşmak istiyorsanız linkimizden kayıt olup yatırım yapabilirsiniz. Ayrıca sinyal grubu içinde bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. üç nokta beş sinyal grubu. Yakında dört sıfırın, yani daha doğrusu yeni göstergenin sinyal grubu çıkacak. Ee, Telegram grubumuza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Bütün şeyleri, e, nasıl söyleyeyim, bütün duyurularımızı biz oradan paylaşıyoruz ve şunu kesinlikle söyleyeyim. Arkadaşlar bu ay Nisan ayında yüzde seksene kadar cashback alabileceksiniz. Bu da size kıyam olsun. Ee, yatırımınıza, yani depozitonuza yüzde beş ile yüzde seksen arasında cironuza göre cashback alacaksınız. V I P olduğunuz zaman da binomo yüzde on veriyor. Yani arkadaşlar en az yüzde on beş, en fazla yüzde doksana kadar cashback alabileceksiniz. Kesinlikle kaçırmayın. Kesinlikle hemen Fatih Hocama şu an, e, gidin, sorun ve arkadaşlar kaydolun. Hani en kötüsü şöyle söyleyeyim, bir de prestij olan kişilere, e, ekstra bir şey yapabiliyoruz, yükseltebiliyoruz. Ayrıca arkadaşlar, e, şunu da söyleyeyim, V I P hesabı olan kişiler, e, hesabını silmeden önce yeni hesabını açtığı, yani yeni açtığı hesabın I D numarasını alsın ve desteğe yazsın. O V I P hesabından ben V I P'liğimi taşımak istiyorum desin ve arkadaşlar oradan, e, I D'sini atıp o hesabın V I P'liğini yeni açtığı, bizim linkimizden açtığı hesaba taşıyabilirler. E, kesinlikle herkese tavsiye ediyorum bunu. Çünkü arkadaşlar şimdi şöyle, e, zararınızı kesmiş oluyor bir nevi. En az yüzde on beş cashback demek. E, bin liraya yüz elli, yüz elli T L arkadaşlar cashback demek. Yani yüzde doksan demek dokuz yüz T L. Yani şöyle söyleyeyim, gerçekten de risk oranınızı minimalizenin daha da şeyini aşağısına götürmüş olacak. Hani risk oranınız çok düşük olmuş olacak arkadaşlar. Hani kaybettiğiniz zaman tabii cironuza göre değişiyor ama iyi bir cironuz var diyelim. Bu yüzde on falan bir zarar yap-, yapacak yani, öyle düşünün. Şu an sinyali bekliyorum. Ondan biraz konuşuyorum yavaş şekilde.
Evet. Geldi. Yetişebilir miyim? Hayır. Yetiştim mi? Yetiştim herhalde. Bilmiyorum. Yani şurada bir yerde girseydim çok iyi olurdu. İnşallah bizi buralarda bırakmaz. E, üç bin T L'lik bir işlem. Sıkıntı yok. sekiz yirmi şeklinde ilerleriz. Yani katlamalı da ilerleyebiliriz arkadaşlar. O yönden sıkıntı yok. E, yani bu videoda e, elimden geldiğince size verim vermeye, e, zamanınızı bana ayırdığınız on dakikayı teşekkür ederim bu arada. E, değerlendirmenizi, yani hiç olmazsa boşa harcamamanıza yardımcı olmaya çalıştım. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. <laughs> Bu video e, bu kadardı yani. Bu işlemimiz kapansın. Şimdi birinin daha iki bin lirasını alalım. Sonra çıkalım. Yani kötü oluyor ama yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Yapabileceğim bir şey yok. Yani dünyada e, kural bu. Sistem bu şekilde işliyor. Yavaş olursanız, akılsız olursanız elinizdeki beş kuruş da kaybedebilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, hiçbir zaman pes etmeyin. Pes etmenize hiç gerek yok. Çünkü yani bugün kaybettin diye gelecek gün e, kaybedeceksin demek olmaz. Bu mantıksız da zaten olmaz öyle bir şey. Ama şunu söyleyeyim ki e, teknik analizle zor. Zor. Çok zor bu işler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.